Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda örgü tekniği olarak örümcek nasıl yapılır onu göstereceğim. Yeni öğrenmek isteyenler için faydalı olacağını düşündüm. Şöyle yün bir iple göstereceğim. Çok kalın değil, çok da ince değil. Şöyle 2 numara tığla göstereceğim. Öncelikle ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle birkaç tane zincir çekiyorum. İpimi uzatıyorum. Şöyle şu kadar uzatıyorum. Buradan ilmeğin sonundan bu şekilde iki parmağımla tutuyorum. Bir tane ilmek alıyorum. Zincir çeker gibi bu şekilde. Buradan tam ortasından geçirerek bir tane daha ilmek çıkardım. İkisini beraber kapattım. Bu şekilde bir tane örümcek yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi uzatıyorum. Buradaki örümceğin boyutunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tekrar bu ilmeğin dibinden iki parmağımla tutuyorum. Zincir çeker gibi bir tane ilmek alıp bu ilmeğin içerisinden çıkardım. Bu ortadan batıyorum. Bir ilmek daha alıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bu şekilde. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi uzatıyorum. İlmeğin dibinden parmağımla tuttum. Zincir çeker gibi bir tane ilmek alıyorum. Bu tuttuğum ilmeğin ortasından tığımı geçiriyorum. Bir ilmek daha alıyorum. İkisini beraber kapattım. Bu şekilde örümcek yapılışı. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde tutuyorum. Hani böyle küçülüp büyümesin diye. İlmeğin dibinden sabitledim bu şekilde elimi. Şöyle bir tane zincir çeker gibi ilmek aldım. Tekrar tuttuğum ilmeğin ortasından bu şekilde ortadan tığımı geçirip bir ilmek daha alıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Arada bir zincir. Tekrar ipimi uzatıyorum. Bu şekilde parmağımla tutuyorum. Bir tane ilmek alıyorum. Tuttuğum ilmeğin ortasından tığımı geçirip bir ilmek daha çıkardım. İkisini beraber kapattım. Şöyle örümcekleri yapıyoruz. Dediğim gibi buradaki örümceklerin boyutunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu şekilde normal Tekrar şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Bir tane ilmek aldım. Tuttuğum ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Kapatıyorum. Arada bir zincir, tekrar ilmeğimi uzattım. Zincir çeker gibi bir tane ilmek aldım. Tuttuğum ilmeğin içerisine tığımı geçirdim, bir ilmek çıkardım. İkisini beraber kapattım. Bu şekilde örümcek yapılışı. Beni izlediğiniz için teşekkür